Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Tekrar beraberiz. Umarım güzel bir hafta olur hepiniz için. Koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Ee, bir kayıp mı yaşadınız, bir üzüntü mü yaşadınız? Sanki böyle içinizden bir parça kopmuş gibi hissedebilirsiniz. Veya biriyle aranızda bir uzaklık var, küskün, küssünüz belki, belki yol olarak uzaksınız. Ya sanki içinizden bir parça kopmuş gibi. Evet, bir takım sıkıntılarınız var. Bakın burada ben e, bir gelinle damat görüyorum. Ya e, bir koç olarak sizin böyle bir durumunuz var. Ama böyle çok uzun sürecek bir zaman değil. Yani çok kısa süre içerisinde gerçekleşecek olan, e, inanın resmen burada çok güzel bir gelin ve damat var. E, sekizli bir zamanda, belki sekizli bir zamanda bir evlenme teklifi alabilirsiniz ya da evlenme teklif edebilirsiniz veya işte e, evlilik olaylarınız sekizli bir zamana denk gelir yani, yani o şey... E, belki de şimdiden bile hayatınızda biri varsa planınız vardır. Böyle e, dap, böyle dar bir gelinli etek kısmı özellikle e, hani böyle nasıl e, deniz kızı gibi çıkmış bu şeyde. E, alt kısmı böyle e, ayaklarına do- doğru olan, özellikle hani böyle e, belli bir şeyden sonra kabarık ama üst kısmı sanki tam oturmuş gibi biri, karşısında bir erkek. Erkeğin boyu daha uzun sanki bu e, gelinden. Yani resmen burada bir gelinle damat görüyorum. E, belki siz böyle çok ileri yaşta bir koç burcuysanız, o e, deneyimleriniz olduysa, işte evliyseniz falan bu e, şey olabilir. Hani çocuğunuz, torununuz falan da olabilir. Bir gelin ve damat, yani bir e, evlilik var ve kafalarında sekiz rakamı çıkmış bunların. E, sekizli bir zamanda bir evlilik olayı olacak. Çok kısa süre ama bu çok uzun süre değil. Büyük bir ihtimal hani belki sekizinci ay mı acaba bilmiyorum. Hani ayın sekizi mi? Ama böyle hani çok çok e, ileri bir tarih değilmiş gibi. Güzel ama burada sanki e, bir şey var ya hani ya tam böyle birbirini bulmuş iki insan böyle bir e, ya da böyle E, bir burada bir kalite varmış gibi. Yani hani tam dengi şey olarak hani böyle belki durum olarak e, hani böyle ağam şahım bir durumda maddi anlamdan bahsediyorum. Böyle bir şey olmasa da hani böyle ikisi de karakter olarak düzgün, tam birbirini bulmuş bir çift var burada. İnşallah böyle bir şey vardır ve gerçekleşir. İsteyenler için, bekarlar için söylüyorum. Ee, birisi bindiği dalı kesiyor. Yani kendi kendine zarar veren, kendi kendine e, sorunlar yaratan, kendi e, yani birilerinin başına çorap örerken kendinin o şey e, girdabın içine girmesi, yani bindiği dalı kesmek ya da işte ne bileyim e, burada birazcık şey var ama bence hani aa işte kendime kendime zararım gibi değil. Bu birazcık böyle şey e, haris birisi, e, insanlar ona iyi yaklaşsa da o çok onu kabul etmeyen birisi ya da işte e, bir şeylerden uzak duran birisi ya da böyle bir takım kayıplar yaşadıysa da maddi anlamda kendi e, e, negatifliklerinden kaynaklanan bir kayıp olabilir. Yani bir kendine verdiği bir zarar var ama e, sadece bence kendine değil etrafına da veriyor ama en çok kendine e, zarar veren birisi var burada. E, şimdi e, e, şimdi eğer e, ya burada da yine bir e, mutlu, sevinçli bir haber var. Şimdi e, evli olanlar için olabilir bu. E, bu ayrı ama mesela bir gelecek eşinize ve bir müjdeli haber verecek, böyle yuppi yapacaksınız. Ya da işte ne bileyim bu da olabilir aslında. Yani bir kadın bir erkekten bahsediyorum ama ne bileyim e, kardeşinizdir, abinizdir ya da işte siz koç erkeğisinizdir, anneniz, işte ne bileyim ablanız falan bilmiyorum. Bir kadın bir erkek müjdeli bir haber alıyor ve o ona resmen duyuruyor ve ikisi birden seviniyor yani. Büyük bir ihtimalle hani belki o iki kişiyi ilgilendiriyordur ya da haneyi ilgilendiren bir durumda birisi bu haberi getirecek ve e, belki de bu konunun, bu güzel haberin ana fikri bu iki kişidir. Acaba hayatınıza bir daha mı, hani bir başkasının bir özel günü ya da özel işte evlilik mevlilik falan durumu var. Ve yani e, çok güzel çıkmış bu da. Sevinç, sevinci, sevin, sevinçli bir haber <laughs> alacaksınız. Güzel yani hane içinde sevineceksiniz. Onu söyleyebilirim ama bir koç olarak içsel olarak sıkıntılarınız var. Şey, e, içinizde biriktirdiğiniz, söyleyemediğiniz, e, yani e, ne bileyim belki söyleyecek insan bulamıyorsunuz. Belki e, karakter olarak bu yapıya mı sahipsiniz bilmiyorum ama e, içinizde tuttuğunuz ya da bir haksızlığa uğradığınız onun e, şeyini yaşıyorsunuz. Arada sırada böyle onun muhasebesini yapıyor olabilirsiniz. E, iki ayrı yerden gelecek olan haberler var. Bakın hayatınızda bir paylaşım var sevgili koçlar. Bölünme. İşte e, burayı işte iki kişi var, iki kişiye böleceğiz. İşte miras olayı mesela ya da işte ne bileyim e, bir iş kurmak da olabilir. İki kişi iş kurar, ikisine de hani gelirler ikiye bölünür. Sanki böyle, ama bu güzel bir şey. E, hayatınızda böyle güzel bir durum var. Yani e, parasal anlamda da böyle paramı biriktirmeye başlayacaksınız. Paranın mı değerini anlayacaksınız. İşte para e, önemliymiş mi demeye başlayacaksınız bilmiyorum. Sanki paraya odaklanacaksınız ve parasal anlamda aslında şansınız da açılacak. Eğer sıkışık durumdaysanız. Ya falınızda hep şey görüyorum böyle kutlamalar, sevinçli haberler, böyle hani e, bir hani ne bileyim kokteyl gibi şeyler olur ya, ayaküstü insanlar mutlu, böyle güzel e, şeyler var hayatınızda. E, denizci ya da işte ne bileyim askeriyle ilgisi olan biri var mı? Sanki burada bir de böyle birileri çıkmış. Burada da e, bir sevinç var sanki. Yani belki de bu dönemde çok fazla böyle düğün, dernek, söz, nişan mı olacak hayatınızda acaba? İş hayatınızla ilgili e, sıkılmışsınız ya da işte ben buraya layık değilim, ben bu parayı hak etmiyorum diyor olabilirsiniz. Birazcık e, eğer çıkarsanız e, bilinçsiz şekilde paranız da yoksa sıkışabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ama e, bu çalışırken bir taraftan da araştırabilirsiniz. Çünkü e, sanki böyle e, yetmeyecek yani size. Ya da işte ben onun bunun e, boyunduruğu altında olmuyor, olmak istemiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum diyeceksiniz. Koçlarda bu oluşacak. Belki de e, kendi işi olan koç burçları da vardır. E, eğer kendi işleriniz varsa daha da geliştirmek için fikirler üreteceksiniz ya da böyle ek bir şeylere başvuracaksınız. E, ama bence çoğu koç burcu bir yerde böyle çalışıyorsanız, hani bir maaşla çalışan bir koç burcuysanız kendinizi, kendi işinizi kurma gibi bir teşebbüsünüz. Belki ailenizden destek bile isteyebilirsiniz. Bu desteği de görebilirsiniz. Kendi işim ya da ne bileyim e, babanızın bir iş yeri vardır. Bir yerde çalışıyorsunuzdur. Ayrılıp babanızın işini öğrenip Orada kendi işinizin patronu olmak için çabalayabilirsiniz. Parasal anlamda gözünüz açılacak sevgili koçlar. Ee, ben para kazanmalıyım, ben daha çok kazanmalıyım, İşte e, kimseye muhtaç olmamalıyım ya da ben baş çalışıp başkasına para kazandırmamalıyım çünkü hak ettiğimi de alamıyorum diye olabilirsiniz. İş yerinize belki de hani hiç e, böyle sizin kadar böyle canla başla çalışmayan birisi birisiyle aynı maaşı alıyorsunuz. Bunu içerliyor da olabilirsiniz. E, yani emek emek sarf etmeyen birileriyle aynı e, parayı almak sizi e, üzüyor olabilir. Yani kendi işinizi kurmak gibi bir durumunuz olacak ileriki zamanlarda. Bir kağıt imzalıyorsunuz. Ee, bir de ev çıkmış. Ya taşınıyorsunuz yeni bir eve, belki de iş anlamında, belki de evlenmek, evlenerek başka bir eve gidiyorsunuz. Yani size yeni bir ev çıkmış sevgili koçlar. Yeni bir ev. Ee, boğaz, boyun, dişler, bu bölgeye dikkat edin. Birazcık böyle sorun yaşayabilirsiniz. Kemik de olabilir ama dişler sanki, diş, kemik, bunlara dikkat edin. Hanede birisi var, çok gergin birisi. Yani böyle havaya suya gerilen birisi var. Kim bu? Yani sizi de biraz böyle üzüyor, sindiriyor gibi olan biri var. Yani çekilir gibi biri değil herhalde bu. Ya gergin. Bilmiyorum, evliyseniz eşiniz, değilseniz anneniz olur, babanız olur. Cinsiyet olarak bir şey söyleyemem ama böyle bir yani huzursuz tipler olur ya. Yani gerçekten siz, belki de mutsuzluğunuzun sebebi de budur. Agresif birisi. Yani havayla suyla kavga eden birisi. Vardır öyle tipler, değil mi? Hayır, bir de kendilerine zarar da vermiyorlar. Yani etrafındakilere genelde zarar veriyorlar. Ee, sessiz sessiz zehirliyorlar yani. Sizin hayatınızda böyle birisi var. Ee, yani bilmiyorum, belki e, sessiz mi kalıyorsunuz? Saygınızdan mı, sevginizden mi? Atsanız atılmaz, satsanız satılmaz <laughs> gibi de olabilir ama bu böyle biriyle tartışabilirsiniz, söyleyeyim. Yani yani sabret, sabret, sabret nereye kadar deyip patlayabilirsiniz. İnanın bunu onayladığım için söylemiyorum ama karşınızdaki kişi bunu hak etmiş birisi. Ama şöyle bir şey yapabilir. Hem suçlu hem güçlü olabilir. Bir de hani böyle e, şey değiştirebilir. Vardır ya öyle tipler. Bu da öyle birisi. Sanki sanki bu böyle gören onu böyle çok sakin, çok e, sessiz falan görüyor. Dışarı içi başka, dışı başka. Belki hani siz suçlanacaksınız ya da size diyecekler, aa sen nasıl böyle davrandın diyecekler. Aslında bu kişinin bunun iki yüzü var. Ee, dışarıya gösterdiği bir de e, evde e, yaşattığı o e, sıkıntılı şey, yani böyle esip gürleyen birisi. Pasif agresif biraz. Evet sevgili koçlar, Allah sizleri korusun böylelerinden. Yani e, bir koç da hani bu konularda biraz şanssız olabiliyor gerçekten. Yani bir de size uygun değil. Yani genelde koç burçları böyle içi dışı bir anında refleks gösterir. Hani böyle fesatlık, sinsilik, hesap kitap olmaz. Sanki bu kişi böyle birisi. Yani e, hani vardır ya böyle e, sessiz, sakin durur. Çünkü başkaları öyle oynar aslında. O da bir münafıklıktır aslında. İkili oynayan hiç sevmiyorum. İkili oynayan, en azından konuşan biri e, kendini belli ediyordur. O tür insanlardan korkulmaz. E, siz Koç burcu olarak böyle olabilirsiniz. Sizin tam zıttınız biri olabilir ama bundan kurtulamıyormuşsunuz gibi. Aileden biri olabilir, eşiniz olabilir. Yani olabilir, eşinizdir. Böyle bir şeye sahip, huya sahiptir. Sizi yıpratıyordur yani. Ya da ne bileyim bir arkadaşınızdır, ayrılamıyorsunuzdur falan. Ama gerçi arkadaş olunca kolay ayrılır. Sanki böyle biraz belki ona karşı bir sevginiz mi var, bağlılığınız, bağımlılığınız var, kurtulamıyor olabilirsiniz. Eğer dışarıdan biri ise, hayatınızdaki biri ise ya da arkadaşınızsa. Çünkü onları normalde elimizin tersiyle daha çabuk itebiliriz. Yani görüşmek zorunda da değiliz herhalde. Evet sevgili koçlar, Allah sabır versin. Böyle biri varsa inşallah hayatınızdan çekip gitsin. Kendi dertleriyle uğraşsın bence. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.